Hadi bakalım gidiyoruz. Evet, şemsiye çikolata aldık. Pembesi yoktu, yeşilini aldık. Hadi gel.
Merhaba.
<laughs> Merhaba demiştik ya anneciğim.
Merhaba.
Bakın Emir Alp Spiderman'li botlarını giydi. Hava çok soğuk, yağmur yağıyor dışarıda değil mi anneciğim?
Yapmıyor.
Yağmur yağmıyor mu? Sen Spiderman'li botlarını seviyor musun?
Yok.
Evet, çok güzeller.
Ben parmağımı yapıyor.
Nasıl yapıyor Spiderman? Hı.
Gidiyor.
Nasıl yapıyor Spiderman anneciğim?
Böyle.
Evet, öyle ağ atıyor değil mi?
Sonra böyle yapıyor.
Evet, örümcek ağı atıyor öyle.
Böyle yapıyor.
Nasıl yapıyor? Nasıl yapmış orada?
Böyle.
Öyle mi yapmış? Tamam, hadi gel.
Ben bundan süpü yapıyor.
Bakalım. Evet, süpürge yapıyorum. Süpürge gelmiş değil mi? Bakalım başka ne varmış?
Ben
Evet, ben evde süpürge yapıyorum.
Dede.
<laughs>
Dede. Dede.
Bakın, burada ne varmış?
Dede.
Spiderman'li defter varmış.
Dede. Sen bana.
Evet, Spiderman'li defter var.
Ben bundan nerede? Aldım.
Anneciğim, senin evde çok defterin var ama. Bir sürü Spiderman'li defterin oldu zaten.
Ben dedim.
Gel bir de buraya bakalım. Neredesin? Nereye gidiyorsun? Kayboldun.
Dede. Ben bundan nerede?
Hangisinden? Hangisinden? Bundan alalım mı bir tane?
Hayır.
Bundan ister misin?
Hayır.
Hangisinden istersin?
Hayır.
Ama o güzel değil, onu bırak. Bak bundan alalım, gel.
Hayır, bundan.
Bu olmaz mı?
Ama
O güzel değil ama sen onu beğenmezsin anneciğim.
ben
Gel buradakilerden alalım, onu bırak.
bundan nerede?
Tamam, bir tane bundan alalım o zaman. <clears throat> Olur mu?
Ama
Hangisinden?
bundan.
Onlar çok sert anneciğim, sen onları yiyemezsin. Bir de acıymış onlar, biliyor musun?
Evet.
Bakalım.
Bunda hadi, hadi bunda.
Evet, onlar acı.
Acı onlar.
Gel sen başka bir şey al.
Annen dediğinden al.
Bak bundan alalım gel. Olur mu?
Bunlar.
Bundan alalım, bu da olur. Bundan ister misin? Tamam, istemiyorsan almayalım o zaman. Hadi gel. Hmm, çikolatan düştü. Hadi gel. Bu tarafa gidelim. Evet, süt burgerin dursun orada.
Hadi.
Al. Hadi gel.
Yeah. Dede. Dede. Dum.
Bakayım. Çikolatasını açmış ama biz onu daha ödemedik. Neden açtın? Hı? Hani çöpün nerede senin? Çöpünü ne yaptın? Yere mi attın yoksa? Çöpünü alır mısın hemen yerden? Hadi çöpünü al da onu çöpe atalım gidip. Al onu. Çöpler yere atılmaz. Evet, onu neden ödemeden açtın? Hı? Neden ama? Hadi şimdi bana görüşürüz der misin? Videomuzu kapatalım.
Hadi bak.
Evet, senin paydin var. Şimdi bana görüşürüz der misin? Hadi el salla. Görüşürüz çocuklar.